Merhabalar sevgili arkadaşlar. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Kova burçlarını aşk hayatıyla alakalı neler bekliyor diye sorduk kartlarımıza. Bakalım bize neler söyleyecek. Öncelikle şuraya da bir diyorum ki aşk hayatında an enerjisiyle Kova burcunun neyi bilip neyi duyması gerekiyor diyoruz. Aşk hayatıyla alakalı Kova burcunun neyi duyup neyi bilmesi gerekiyor diyoruz. Aşk hayatıyla alakalı Kova burcunun neyi duyup neyi bilmesi gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi geliyoruz. Benim gördüğüm kadarıyla burada özellikle arkadaşlar kendini adamak, sorumluluk almak, içsel bütünlük arayışı, ikili ilişkilerden uzaklaşmak ve aşk kartını da arkasında verdi arkadaşlar. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla sizin ihtiyacınız olan şey aslında aşk. Ve bu size geliyor dedi. Gerçek aşka ve sevgiye güven dedi arkadaşlar. Bir de yıldızlara duyulan özlem. Şimdi burada siz diyorsunuz ki aslında ben aşkı hayatımda istiyorum ama gerçek aşk. Buna hep bir özlem içerisinde davranmış olabilirsiniz. Gerçekten sevgiyle, gerçek bir aşk duygularıyla yapacağınız bir evliliğe duyduğunuz bir özlem sizin için yıldız gibi, yani çok uzak, öyle söyleyeyim. Burada çünkü gördüğüm kadarıyla sizin kendinize adamanız, sorumluluk almanız gerekiyor. Karşı tarafın da aynı şekilde. Burada içsel olarak kendinizi bütün hissedeceğiniz bir ilişki istiyorsunuz. Gerçek bir aşk istiyorsunuz. Bu olmadığı takdirde de ikili ilişkilerden uzaklaşmayı tercih ettiğiniz bir süreçtesiniz. Yani burada diyorsunuz ki gerçek aşk gelecekse gelsin, yoksa ben artık bu durumdan sıkıldım diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada artık bir evlilik, bir yuva isteği içerisinde olduğunuzu görmekteyim. Şimdi gördüğüm kadarıyla da neler oluyor? <clears throat> Burada çok fazla kalp acısı. Diyelim ki geçmiş bağlantılı olabilir, an enerjisiyle olabilir, üçüncü kişiler, üçlü ilişkiler durumu olabilir, aldatma, aldatılma mevzuları olabilir. Gördüğüm kadarıyla burada ihanet kaynaklı bir takım sıkıntılar yaşadıysanız artık burada arkadaşlar özellikle dişil enerjilerin eziyet çekme durumunun içerisinde olduğunu görüyorum.
Onu söyleyeyim. Şimdi gördüğüm kadarıyla bir yerde olup aslında hani kendi alanında kaldığın süreç içerisinde burada çok fazla düşündüğünü görüyorum. Yani altyapıda şimdi siz evli olabilirsiniz, karşı taraf evli olabilir. Her ihtimali sayıyorum. Araya üçüncü kişiler girmiş olabilir. Ondan sonra burada yatağa yattığın zaman, başını koyduğun zaman aslında altyapıda düşündüğün bir şey var. Burada birisiyle buluşmak, bir araya gelmek ve birilerini arzulama durumunu hissediyorsun. Burada hani aslında diyelim ki etrafında insanlar olsa da sen burada yatağa yattığın zaman böyle düşünüyorsun, birisini çok fazla arzuluyor ya da istiyor, buluşmak da istiyor olabilirsin. Neyse. Şimdi burada özellikle gördüğüm kadarıyla arkadaşlar dişil enerjilerin burada birazcık acı çektiğini, üçüncü kişiler etkili olabilir, acılar çektiğini görüyorum. Burada eril enerjinin de gördüğüm kadarıyla kendi hayatında bir takım olaylar, huzursuzluklar, ev içinde sıkıntılı süreçler yaşıyor olabilir. Özgürlüğüne düşkün bir eril olabilir, flörtöz bir karakter olabilir. Burada bir şekilde arkadaşlar özgürlüğüne çok fazla düşkünlük, mutlu olmayı da isteme eğilimi. Eğer atıyorum bu kişi evliyse burada kurnazlık da yapıyor olabilir. Onu da söyleyeyim. Tagral olarak verdi. Birazcık böyle biliyorsunuz kurnaz bir karakter olduğunu görüyorum. Aslında burada gördüğüm kadarıyla arkadaşlar her ne kadar bu özgürlüğüne düşkün, flörtöz bir karakter olsa da burada ruh eşi olarak arkadaşlar kafasında aklında bir dişil enerji var. Ama bu dişil enerjiyle alakalı hala kurnazlık çalıştırdığını görmekteyim. Burada bir takım yalanlar, entrikalar, arkadan iş çevirme durumları olmuş olabilir. Kendisine de bu yapılmış olabilir. Onu da söyleyeyim erillerin. Ya dişile eril yaptı ya da erile farklı birileri yapmış olabilir. Burada bir takım kayıplar yaşanmış ya da yaşanacak olarak görüyorum. Onu da söyleyeyim. Burada aslında ters giden olaylar dolayısıyla hüsrana uğrama konuları ön planda.
Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar burada özellikle ilişkisini sahiplenen ve dileği de aslında dişil enerjili birleşmek olan bir eril enerji görüyorum. Yani burada arkadaşlar gördüğüm kadarıyla sabır ve tutarlılık içerisinde olunması gereken ve burada aslında sevdiği kişiyi sahiplenen, onunla ilgili de dilekleri, niyetleri olan bir kişi olduğunu görüyorum erilin. Eril biraz özgürlüğüne düşkün. Zaten bütün sıkıntıları bu yüzden yaşamış. Bundan dolayı belki ilişkilerde yalanlar söyledi. Araya üçüncü kişileri, flörtözlük durumlarını soktu. Dedi kartlarda. Şimdi burada diyorum ki o zaman şöyle soruyorum. Bu eril enerjinin şu anki durumu nedir? Yani şu an ne hissediyor, ne düşünüyor, ne yapmak istiyor? Artık eril enerjiler de arkadaşlar burada duygusal bir başlangıç, gerçekten sevdiği, gerçekten duygular hissettiği bir kişiyle geçmişte flörtöz olan bir eril enerji var. Burada geçmişte belki ilişkilerinde arkadaşlar birazcık kurnazlıklar çalıştırdıysa falan filan işte artık hayatıyla alakalı duygusal gerçekten sevdiği bir kişiyle bir başlangıç yapmak isteyen bir eril enerji olduğunu görmekteyim. Çünkü burada haksızlık yapmak istemediğini artık, adil olmak istediğini ve hayatında gerçekten kendisine uyumlu, kendisini seven, ruh eşi ikiz alev gibi hissettiği bir kişiyle birlik içerisinde olmak istediğini, barışmak, buluşmak, uyum içerisinde yeni bir başlangıç yapmak isteyen bir eril enerji olduğunu görüyorum. O zaman soruyorum. Diyorum ki bu dişil enerji kimdir, nedir, necidir, ne düşünüyor? Evet, burada arkadaşlar ruh eşi kartını verdi zaten. Ruh eşi kartını verdi. Burada özleyen, çok fazla bu kişinin yani erilin yolunu gözleyen, arada bazılarınızda yol mesafe farklılıkları olabilir.
Bir dişil enerji var. Yani burada dişil enerji diyor ki diyelim ki burada iki durum, iki kişi arasında bir tercih yapılması gerekiyormuş geçmişte. Geçmişte belki eril enerji burada farklı yolları, farklı kişileri tercih etmiş olabilir. Ama burada çok fazla özlem içerisinde olan ve bu erille alakalı dilekleri olan bir dişil enerji, bir an önce güzel günlere, mutluluğa kavuşmak isteyen bir dişil enerji var. Şu iki kişi ruh eşi olarak görüyorum arkadaşlar. Bu nedir diyoruz? Evet. Arada üçüncü kişiler varsa bu üçüncü kişiyle de aniden gelişen olaylar neticesinde bu eril enerjinin bir şeyleri kendi bulunduğu alanı bitireceğini görüyorum. Şimdi diyelim ki burada arkadaşlar farz edin beni izleyen kişinin kendi aklındaki kişi için bakmıyorsa, şöyle yeni bir ilişki ise bu ilişki. Hayatınıza girecek kişi aslında kendi ruh eşini, gerçekten kendisini sevecek, gerçekten de kendisi sevebileceği, kendisine uyumlu olan bir kişi istediğini, içten içe bunun hayalini kurduğunu, önümüzdeki süreçte de arkadaşlar hayatınıza girecek kişi sizin için hayatındaki farklı bir dişil enerjiyi hayatından çıkartacak olabilir. Şimdi burada eril enerji ve dişil enerji kendisine göre alsın. Şu anda eril enerjiyseniz siz, hayatınızda bir tane dişil enerji varsa bulunduğunuz alanda, bu bulunduğunuz alandaki dişil enerjiyi artık bitiriyorsunuz. Ve burada sizin hayatınıza girecek farklı bir dişil enerjiyi tercih etme ve bu kişiyle yeni bir başlangıç yapma potansiyeliniz çok yüksek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi gördüğüm kadarıyla burçları da sayayım hemen. İkizler Burcu, Terazi Burcu. Şimdi bulunduğunuz alandaki dişil enerji, eriller. <laughs> Yani üçüncü kişi etkisi olan kişi su ve ateş etkili olabilir. Koç, aslan, yay ve yengeç, akrep, balık etkili olabilir. Hayatınıza girecek yeni kişi ise arkadaşlar terazi, Koç, Aslan, Yay burcu etkisi, İkizler burcu bakıyoruz. Evet, daha çok ateş etkili diyebilirim. Biraz su enerjisi de olabilir geri planda, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Böyle bir kişi olabilme potansiyeli var. Şifa olsun demek istiyorum. Bir de tabii burada ne yapıyoruz? Hemen maddiyata bakıyoruz. Yani burada eril enerji olan kişilerin hayatında birileri varsa aslında hayatınıza ruh eşiniz geliyor ve bu ruh eşiniz sayesinde siz aklınızda şu anda hayatınızda bulunan kişiyi hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Dişil enerjiler ise burada arkadaşlar hayatına girecek kişi sizin için hayatındaki birisini hayatından çıkartıyor. Bilmem anlatabildim mi? <laughs> Böyle bir durum verdi. Şimdi diyorum ki Kova burçlarını maddiyat anlamında ne bekliyor? An enerjisiyle neyi bilip neyi duymamız gerekiyor bu konuyla alakalı? Şunu bir kart daha seçeyim. Evet. Süper arkadaşlar. Şimdi diyorum ki Kova burçlarını önümüzdeki süreçte maddi açıdan ne bekliyor diyorum. Kova burçlarını maddiyat anlamında neyi duyup neyi bilmemiz gerekiyor? Evet. Kova burçlarını maddiyat anlamında neyi duyup neyi bilmesi gerekiyor an enerjisiyle. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, burada gördüğüm kadarıyla artık direksiyonun başına geçiyorsunuz. Şimdi bu nasıl bir şey onu söyleyeyim.
Bazılarınıza yol ve yolculuklar mevzu bahis olabilir. Şehir dışı, yurt dışı mesafesi, yol, yolculuk konuları olabilir. Burada mesleki anlamda ilerleme görüyorum. Onu söyleyeyim. Yani burada yükselişe geçiyorsunuz. Direksiyonun başına geçip kontrolü ele alıp burada artık yükseliş dönemine geçeceğinizi görüyorum. Şimdi burada bir başlangıç yapmak istediğinizi ya da yapacağınızı görmekteyim. Bu nasıl bir başlangıç onu söyleyeyim. Burada tamamen duygularla yapacağınız bir başlangıç. Burada sevdiğiniz bir iş olabilir. Sevdiğiniz bir nasıl söylesem ruhsal olarak sizi besleyen bir iş ile alakalı bir başlangıç yapacağınızı görüyorum. Burada artık pişmanlıkları geride bırakmanız gerektiğini, bardağın boş tarafını görmektense, işte niye benim hayatımda, işte geçmişte niye bunlar oldu, işte bir sürü param vardı da kaybettim, İşe başladığımda bilmem ne oldu deyip burada kendinizi düşürmemeniz gereken, psikolojik olarak pişmanlıklara odaklanmamanız gereken bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Şimdi burada benim gördüğüm kadarıyla mantıklı olmanız gereken, mantığınızı da kullanmanız gereken ve arkadaşlar diyelim ki burada nasıl söylesem daha iş güç odaklı olup aynı zamanda arkadaşlar iletişimle alakalı konular çok önemli. Bu konuyla ilgili. Burada iletişimin kuvvetli olması gerekiyor. Dürüst ve açık iletişim kurmanız gereken konular olduğunu görüyorum. Şimdi burada bir karar vermeniz gerekiyor. İkilemdesiniz. Diyorsunuz ki ben ne yapsam? Hangi işi yapsam mesela? Burada mı dursam, başka bir şey mi yapsam? Hani ben ne yapsam aslında benim için olumlu olur. Çok fazla analiz ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada diyelim ki oturduğunuz alanda onu mu yapsam, bunu mu yapsam karar veremiyorsunuz bir türlü. Bu kararsızlık yüzünden belki birazcık böyle durağan süreçler yaşıyor olabilirsiniz. Ama korkmayın. Niye korkmayın? Burada dedi ki artık tünelin sonundaki ışık göründü. Yani az kaldı.
Burada artık rahat bir nefes alacağınız, yeni planlar yapacağınız, yeni bir sürece doğru giriyorsunuz. Bazılarınız taşınıp seyahat edecek olabilir. Seyahatle alakalı, taşınmayla alakalı işler yapacak olabilirsiniz. Burada gördüğüm kadarıyla bulunduğunuz ikilemleri artık terk etmek. Yani burada ikilemler bitiyor. Ne yapmanız gerektiğini artık biliyorsunuz. Artık az bir zamanınız kalmış. Burada kendi yetenekleriniz arkadaşlar. Farklı birisiyle alakalı değil. Bu sizde var olan, aslında sizin içinizde bir yetenek. Yeteneklerinizden para kazanacağınızı görüyorum. Yaratıcılığın ön planda olduğu ve bu yaratıcılığınız sayesinde yapacağınız başlangıçlardan maddi anlamda büyük kazançlar sağlayacak olabilirsiniz. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Maddi başarı, bazılarınız emekli olacak olabilir. Zengin ve doyurucu maddi bir olumlu bir sürece gireceğinizi görüyorum. Şimdi burada kimileriniz atıyorum büyük iş yerleriyle büyük işler yapacak olabilir. Ondan sonra hani burada umduğunuzdan daha kalıcı ve sağlam bir maddi duruma evrileceğinizi görüyorum arkadaşlar. Şimdi burada bazılarınız evlenecek de olabilir. Ondan sonra hem evlilik hem iş gibi düşünebilirsiniz. Böyle mevzulara da girecek olabilirsiniz arkadaşlar. Pozitif verdi. Çok olumlu, yani kupa tılsım onlusu parayı görüyorsunuz yani. Burada bolluk bereket geliyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi gördüğüm kadarıyla an enerjisi burada ruhsal olarak yaralı hissetmek. Yara aldığı yerden edindiği tecrübe ile başkalarına yardım etmek. Şimdi maddi konular açısından çok fazla psikolojik olarak zorluklar yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Artık dedi ki hafifle. Yani burada yaşamdaki bu geçmiş bağlantılı psikolojik olarak etkilenme durumlarından ruhsal olarak kendini hafiflet. İhtiyacın olmayan şeylerden kurtulduğunda güzellikler ve yenilikler gelecek. Burada arkadaşlar hangi konuyla alakalı bir dileğiniz varsa, içten içe yapmak istediğiniz ne varsa bununla alakalı olumlu gelişmeler olacağını görüyorum. Sadece burada arkadaşlar kurtulmanız gereken şeylerden hayatınızı kurtarmanız gerekiyor dedi kartlarda.
Kendinize bakın dedi. Dinlenin. Özellikle burada hayatınızı güzelleştirmek yönünde ilerlemeniz gerekiyor. Yani burada gereksiz kişi, durum, olayları hayattan temizleyip pozitif, aslında ben ne istiyorum hayata sokma süreciniz olduğunu görüyorum. Şifa olsun diyorum arkadaşlar. Hoşçakal. Aa, demiyorum. <laughs> Bir de hep unutuyorum. Diyorum ki burada genel olarak sizin şu anda neyi duyup neyi bilmeniz gerekiyor? Dedi ki inancın kılıcı önünde hiçbir şey duramaz. İnanç yolunu açacak. Burada kendinize inanmak, yapacağınız şeye inanmak. Neyse bu artık. Diyorum ki bu nedir? Evet. Doğada zaman geçirin dedi arkadaşlar. Topraklanın. Topraklanın. Bir de ne alsam şundan alayım. Diyorum ki şu anda duymanız, bilmeniz gereken mesaj nedir genel olarak? Evet, bolluk bereket geliyor arkadaşlar. Bazılarınız ünlü olacak olabilir. Göz önünde olan işler yapacak olabilir. Güçlü ve istikrarlı bir sürece gireceksiniz dedi. Kendinize inanın. Biraz da doğada zaman geçirin dedi arkadaşlar. Şifa olsun diyorum. Hoşça kalın.